Çocuklar geçmiş olsun. Artık o çok beklediğiniz, 2 yıldır belki de bir yıl hazırlandığınız sınav bugün itibariyle, bu saat itibariyle bitti. Siz derin bir nefes almayı ve bundan sonra güzel bir tatil yapmayı hak ettiniz. Şimdi öncelikle size neyle başlayacağız? Bugünkü sınav yorumlarına geçmeden önce arkadaşlar ilk size ifade edeceğim şey kaygılarınızla alakalı. Sınavdan çıktıktan hemen sonra yazdığınız mesajlardan dolayı size birkaç tane dönütü geri vermek istiyorum. 1. Kaydırma yapmış olabilir miyim acaba hocam dediniz. Çocuklar şu ana kadar hiçbir sınavda kaydırma yapmadıysanız emin olun bugünkü sınavda da kaydırma yapmadınız. Rahat bir nefes alın. 2. Belki kitapçık türümü işaretlemedim diye düşünüyor olabilirsiniz. Merak etmeyin. Sizin yerinize zaten okuldaki görevli öğretmen arkadaşlarımız onun kontrolünü yapmışlardır. Siz işaretlemediyseniz bile onlar size geri dönüşümde işaretlemediğinizi söyleyip onu size işaretletmişlerdir. O yüzden bu iki tane kaygının şu an yersiz olduğunun hemen bir altını çizelim. Bu çok önemliydi. Üçüncü mevzu ise şu. Sınav bitti arkadaşlar. Sizin üzerinizden büyük bir yük kalktı ve siz bugün itibariyle artık bir liselisiniz. Peki hangi lisede olacağım? Arkadaşlar ileride 3 hafta sonra sizin sınav sonucunuz açıklanacak. Sınav sonucunuz açıklandıktan sonra biz size puanlamalarla alakalı, sıralamalarla alakalı doğru bildiğiniz bazı yanlışları ben ifade edeceğim. Ve tercih yaparken neye dikkat etmeniz gerektiğini mutlaka altını çizeceğim. Orayla alakalı bir video atacağız size. Ama gelelim bugünkü sınav sonucunu nasıl yorumlamak lazım? Bugün sınav nasıldı? Arkadaşlar şunu unutmayın. Puan ve sıralama kavramları önemli. Evet, bunlar sizi öne getirecek ve arkaya atacak olan mesele. Bu 3 hafta sonraki bir mevzunuz. Peki bugün sınavda Türkiye birincisi var mı? Takip ettiğim, eğitim danışmanlığı yapmış olduğum bazı öğrencilerimin şüpheli sorularına baktığımızda onların şüphelendikleri gibi olumsuz bir durumla karşılaşmadık. Böyle olursa biz şu an birkaç tane Türkiye derecesi duyuyoruz arkadaşlar. Sayısı ne kadar artar? Bunu 1-2 saat içerisinde, belki 1-2 gün içerisinde veya 3 hafta sonraki sınav sonuçlarınızda açığa çıkacak arkadaşlar. Öncelikle hemen gelelim. Sınav iki bölümden oluştu. Sözel soruları nasıldı? Öğrenciler bu sözel sorularına nasıl cevap verdiler? Öncelikle bu sözel dersinin bir yorumunu yapmakla başlayalım.
Çocuklar, yorumlara geçmeden önce okulun önünde inci gibi dizilen anneleri tekrar selamlıyorum. Hepsi gerçekten çok heyecanlılardı. Neler bekliyorsunuz diye birkaç arkadaşla konuşayım dedim. Gözleri dolu dolu oldu. Ülkemin insanları, anneleri bu kadar çocuklarıyla iç içe, onların heyecanlarını yaşayan türdenler. Hani LGS sabahı yanımıza ne götürmemeliyiz diye bir video atmıştık ya, o videoya da atıf yapıyorum. Heyecanlı anneler böyle kapı önlerinde heyecanlarıyla dudakları mırıl mırıl ede ede sizleri beklediler. Bunlara şahit oldum. Hepsi ayrı ayrı dualar ediyorlardı çocuklar. O sınav ortamında bile yalnız değildiniz. Ben buna bizatihi şahit oldum. Şimdi geliyorum hemen yorumlara. Arkadaşlar sözel bölümde LGS 2022'den ne bekliyoruz diye bir video vardı hatırlarsanız. O videoda demiştim ki size, çocuklar sorular eğer kolay gelirse sizi mutlaka inkılaptan ve dinden bilgi artı paragrafla yorabilirler. Ve bugünkü ilk yorumumuz bu olacak size. İnkılaptan ve dinden bilgi artı uzun paragraflı yorum geldi. Bu da arkadaşlar bizim o videoda yapmış olduğumuz yorumu, tahmini tam isabet olduğunu bir kez daha gösterdi. Türkçe'de çok zorlanmadınız çünkü aman aman çok uzun paragraf gelmedi. 4 tane paragraf sorusu arkadaşlar gerçekten uzundu. O da ciddi böyle o top 1 dediğimiz %10'luk dilimi çok oraya yığılmanın olmaması için yapılmış olan bir hamleydi. Olması da gerekiyordu. Peki İngilizceden ne oldu? Beklediğimizi bulduk mu? Beklediğimizi bulduk arkadaşlar. Milli Eğitim bu noktada hep sizden yana bir adım atıyor ve sizi bu noktada çok zorlamıyor çocuklar. Bu İngilizce'de aman aman zor bir İngilizce değildi. Basitti arkadaşlar. Grafik vardı evet ama sizin çok rahat algılayabileceğiniz bir tarzdandı. Peki matematik ve fen. Arkadaşlar matematikte fen de bir tık zordu. Aman aman zor değildi ama 6 tane matematikten 5 tane de fenden böyle size zaman yedirecek, biraz kafa yormanızı gerektirecek, sözeli sayısalla sayısalı sözelle harmanlayabileceğiniz soru vardı. Eğer o soruları da çok iyi yaptıysanız, yani 15'in üstünde bir tane bile soruyla çıktıysanız emin olun çok fazla rakibinizi elediniz. Fenden de arkadaşlar basit makineler sorusu ve diğer ünitelerden de hem ezbere dayalı hem yoruma dayalı sorular geldi. Bu noktalarda çocuklar iyi donanıma sahip olan öğrencileri bir tık öne attı bu sınav. Şimdi sizi hemen telaşlandırmadan şunu ifade edeyim arkadaşlar. Kendinizi geçen seneyle bir kıyas edin. Geçen sene nitelikli liseye giren öğrencilerin Türkçe ortalaması 14,86 idi.
Bunun anlamı şu. Eğer siz bu sene arkadaşlar, biz bunu artık 14.86 demeyelim. Çünkü geçen sene Türkçenin paragrafları uzundu. Bu sene Türkçenin paragrafları aman aman uzun gelmedi. O yüzden de çocuklar Türkçeden 15 yaptıysanız siz bir adım şu an nitelikli bir liseye yaklaştınız. Devam ediyorum. İnkılap'tan geçen senenin ortalaması 8.12 idi. Ama bu sene arkadaşlar İnkılap geçen seneye göre zor geldi. Bu yüzden İnkılap'tan 7 ve üstünde yaptıysanız siz bir adım daha nitelikli liseye yaklaştınız. Din dersinin geçen seneki ortalaması 8.57 idi. Nitelikli bir liseye giren öğrencilerin genel ortalaması buydu. Eğer bu sene çocuklar din biraz zorladı, dinden de 7'nin 7.5'un üstüne çıktıysanız siz yine nitelikli liseye bir adım yaklaştınız. Çocuklar İngilizce'de nitelikli liseye giren öğrencilerin genel ortalaması geçen sene 7.55'ti. Bu sene 7'nin üstünde, 7.5'un üstünde yaptıysanız bir adım daha nitelikli liseye yaklaştınız. Matematikteki durum ne? Matematikteki durum da arkadaşlar geçen sene genel nitelikli liseye giren öğrencilerin matematik ortalaması 7.56 idi. Eğer bu sene arkadaşlar sizler şöyle İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'daysanız eğer oralardaki bir nitelikli liseye girmek istiyorsanız çocuklar 8-8,5 civarında bir net yaptığınız anda şu an nitelikli liseye çok daha fazla adımla yaklaştınız. Fende geçen seneki arkadaşlar zorlayıcı soru sadece basit makinelerde ama bu sene arkadaşlar birkaç konudan daha zorlayıcı ve ezberde geldi. O yüzden fenin geçen seneki ortalaması 13.97 idi. Eğer siz bu sene yani 13, 12, 13 de olabilir çocuklar, ortalamasını yaptığınız anda artık nitelikli lisenin yeni öğrencileri sizlersiniz diyebilirim. Toparlayayım arkadaşlar. Matematikten 14'ün üstü, İnkılap'tan dinden 7'nin üstü, İngilizceden 7,5'un üstü, matematikten arkadaşlar 8'in üstünde net yaptıysanız şu an, fenden de 14 civarında bir net yaptıysanız, ama matematiği büyük şehirler için biraz daha zorlamak lazım diye düşünüyorum. 10 net diye düşünelim. Arkadaşlar yaptıysanız sizler bulunduğunuz illerde nitelikli liselere girebilme şansını elde etmiş çocuklarsınız. Geçen hafta öğrencilerle vedalaşırken onlara şunu söylemiştim. Çocuklar sizi gerçekten seviyoruz ve sizin için biz bu sene sizlerle birlikte hareket ettik. Ben onlara demiştim ki arkadaşlar size büyük bir kalp işaretiyle sevgimi ifade eden son videomda bir kalp işaretim olacak. Bu kalp size gelsin. Penguen dansını yapamayan, son gün yapmayı öğrenen sevgili öğrencilerim, artık rahatlayın. Bu tatili siz fazlasıyla hak ettiniz. Bundan sonraki süreçte Yapmanız gereken hiçbir şey yok. Sınav sonuçlarınız ortalama 30 Haziran'da açıklanacak. 30 Haziran'dan sonra da ben size yine bir video atacağım. Çünkü doğru bildiğiniz yanlışlarınız var tercihlerle alakalı. Orada o yanlışlara dikkat ederseniz hemen hemen aynı baremde net yapmış olan arkadaşlarınızın bir tık daha önüne geçebilirsiniz. Bu yüzden de o videoyu da arkadaşlar mutlaka dikkate alın diyorum. Çocuklar burada da kendime bir pay çıkartayım hemen. 2022 LGS'den ne bekliyoruz diye bir video yayınlamıştık. O videodaki tahminlerimizin tam isabet olduğunu bugün bir kez daha görmüş oldum. Bunu dikkate alıp sınava hazırlanan öğrencilerim oldu. Umarım onlar bugün çok mutlulardır. Umarım bundan sonraki yorumlarımızda da böyle isabetli sizleri gerçekten yol gösterebilecek yorumlarla sizlerin karşısında oluruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olur, like atarsanız ve sevdiğiniz dostlarınızla da paylaşırsanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Size bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyorum. YKS videolarıyla da karşınızda olacağız. Lise videolarıyla da karşınızda olacağız. Şimdilik hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.